Genç Kumandan Üsame bin Zeyd. Babası Peygamberimizin azatlı kölesi ve vefakar hizmetçisi Zeyd bin Harise, annesi ise Resulullah'ın mübarek evlatlarının mürebbiyesi Ümmü Eymen'dir. Bu itibarla Üsame bin Zeyd, Resulullah'ın hususi şefkat, himaye ve terbiyesine mazhar olmuş, çocukluğunu Yüce Peygamber'in dizi dibinde geçirmişti. Ömrünün yirmi seneye yakın bir zamanını Resul-i Ekrem'in çok yakınında geçiren ve onun ahlakıyla ahlaklanan kahraman bir sahabi de Üsame bin Zeyd'dir. Üsame bana herkesten daha yakındır. İltifatına mazhar olmuştur. Üsame, Resul-i Ekrem'in bu gibi birçok iltifatına nail olmuştu. Doğrudan doğruya Kutsi İslam beşiğinde dünyaya gelmiş olan Hazreti Üsame'nin temiz ruhu küfür, şirk, cehalet ve fesat pislikleriyle kararmamıştı. Bu durum onun Resulullah'ın yüksek ahlakını benimseyip yaşaması ve daha sonraki nesillere aktarması için güzel bir zemin olmuştu. Üsame, Uhud Savaşı hazırlıkları yapıldığı sırada savaşa katılacakların arasına karıştı. Ancak yaşının küçüklüğünden ötürü savaşa katılmasına izin verilmeyerek geri gönderildi. Özel ilgi gördüğünden Peygamber Efendimizin evine rahat bir şekilde girip çıkabiliyordu. Dolayısıyla Yüce Peygamber'in aile hayatı ve fertleri hakkında bilgi sahibiydi. Hazreti Ayşe'ye iftira atıldığı zaman Peygamber Efendimiz yanına çağırıp fikrini ve iftira hakkında görüşünü sordu. Hazreti Ayşe'nin suçsuz olduğunu söyleyerek savundu ve lehinde ifade verdi. Ya Resulallah, onlar senin ailelerindir. Biz onlar hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyoruz. Onun aleyhinde söylenenler ancak yalan ve boş laflardan ibarettir, dedi. Üsame bin Zeyd, Mekke'nin fethi sırasında Peygamber Efendimizle birlikte aynı deve üzerinde Mekke'ye girdi. Yine Peygamber Efendimizle beraber Kabe'ye de girdi. Yaşı el vermediği için katılamadığı Uhud Savaşı'ndan sonra Huneyn gazasına katıldı. Cesareti ve kahramanlığıyla dikkat çekti.
Çok genç yaşta Peygamber Efendimiz tarafından İslam ordusuna kumandan tayin edildi. Tayin edildiği sırada yaşı on sekiz civarındaydı. Küçük yaşta kumandan tayin edilmesi, azatlı bir kölenin oğlu olması gibi sebeplerden ötürü bu durumu hazmedemeyenler de çıktı. Ancak Peygamber Efendimiz ısrarlı bir şekilde derhal sefere çıkılmasını buyurdu. Onun adından en çok söz edilen hadise, Peygamber Efendimizin vefat hastalığı sırasında bizzat Resulullah tarafından tayin edildiği seriye kumandanlığıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Usame'yi çağırmış, Übne ailesine bir baskın yapmasını emretmiş ve "Haydi Allah'ın adıyla yürü" diyerek hemen hareket etmesini söylemişti. Büyük sancağı da Büreyde bin Husayb'e vererek Hazreti Üsame'nin evinin önüne dikmesini emretmişlerdi. Bu hareket onun Resul-i Ekrem tarafından kumandan tayin edildiğinin bir işareti oluyordu. Başta Hazreti Ömer, Sad bin Ebi Vakkas, Katade bin Numan olmak üzere Ensar ve Muhacir'den birçok sahabi de Hazreti Üsame'nin emri altında sefere çıkmak üzere katılmışlardı. Hazreti Üsame bu sırada ancak yirmi yaşında bulunuyordu. Resulullah bu tayiniyle sadece yaşça küçük fakat dirayetli bir kimseyi kumandan yaparak Hazreti Ömer gibi birçok büyük sahabinin onun emri altına girmesinde hiçbir mazur olmadığına dikkat çekmekle kalmamış, azatlı bir köle çocuğunun birçok asil kimseye kumandan olabileceğini de ortaya koymuş oluyordu. Bu tayin büyüklüğün yaşta, soy sopta değil, iman, şuur, dirayet ve kifayette bulunduğunun bir ifadesi oluyordu. Ancak cehalet devri adet ve düşüncelerini tamamen atamamış bazı kimseler, bir çocuk muhacirlerin ve ensarın kumandanı tayin ediliyor diyerek dedikodu yapmaktan geri kalmamışlardı. Bu dedikoduları işiten Hazreti Ömer, gereken cevabı vermekle birlikte durumu da hemen Resulullah'a bildirdi. Resulullah bunun üzerine minbere çıkarak şöyle konuştu. Ey insanlar! Üsame bin Zeyd'in kumandanlığına karşı çıkıyorsunuz. Siz bundan evvel de onun babası Zeyd'in kumandanlığına dil uzatmıştınız. Allah'a yemin ederim ki o bu işe layıktı. Allah'a yemin ederim ki o insanlar arasında benim en çok sevdiğim biriydi. Allah'a yemin ederim ki Üsame bin Zeyd de kumandanlığa layıktır. Allah'a yemin ederim ki o babasından sonra benim insanlar arasında en çok sevdiğim biridir.
Şimdi onu size tavsiye ediyorum. Çünkü o sizin salih olanlarınızdandır. Daha sonra Hazreti Üsame ile sefere çıkacak Müslümanlar aralarında Hazreti Ömer de bulunduğu halde Resulullah'a veda etmeye gelmişlerdi. Resulullah Efendimiz gelenlere, Üsame'yi göndermeyi ihmal etmeyin. Üsame mutlaka sefere katılsın buyurmuştu. Daha sonra Hazreti Üsame'nin annesi Ümmü Eymen de Resulullah'a gelerek Hazreti Üsame'nin biraz daha kuvvetlendikten sonra savaşa gitmesini emir buyurmalarını rica etmişse de Resulullah onun mutlaka savaşa gitmesini emretti. Hazreti Üsame'nin kumandasında savaşa gidecek olanlar karargahlarına döndüler ve hazırlıklarını hızlandırmaya başladılar. Ancak o gece Resulullah'ın hastalığı iyice artmıştı. Hazreti Üsame tekrar Resulullah'ı ziyarete geldi. Peygamber Efendimiz çok hasta ve baygın vaziyetteydi. Hazreti Üsame gözyaşları içinde Yüce Peygamberinin ellerine doğru eğildi ve öptü. Bu sırada Resulullah ellerini semaya doğru kaldırmış ve Hazreti Üsame'ye dua eder gibiydi. O gece karargahına dönen Hazreti Üsame, ertesi sabah tekrar ziyarete geldi. Resulullah iyileşmişti. Hazreti Üsame, hadi Allah yardımcın olsun diye dua etti. Hazreti Üsame veda edip ayrıldı. Ancak ordusunun konakladığı Cürf mevkiinde tam hareket edecekleri sırada bir haberci gelmiş ve Resulullah'ın vefat ettiğini bildirmişti. Ordu tekrar Medine'ye döndü ve iki cihan serverinin fani aleme veda edişini uğurladı. Resul-i Ekrem'in teçhiz ve tekfin işleriyle bizzat alakadar olan Hazreti Üsame, onun mübarek vücudunu kabre indirenlerden biriydi. Cihan tarihi için bu hadise bambaşka bir insanlık tablosuydu. Son peygamberi azatlı kölesinin oğlu diğer yakınlarıyla birlikte kabrine yerleştiriyordu. Resulullah'ın vefatından sonra irtidat eden Bedevi Araplar meselesini öne sürerek Hazreti Üsame'nin kumandanlığına muhalefet edenlere karşı Hazreti Ebubekir direnmiş ve şöyle demiş: Resul-i Ekrem'in kumandan tayin ettiği bir kimseyi ben nasıl hazzedebilirim? Allah'a yemin ederim ki kaplanların beni parçalayacağını bilsem Resulullah'ın emretmiş olduğu bir orduyu seferden geri koymam.
Hazreti Üsame ordusunun başında düşmana karşı hareket etti. Muzaffer olarak Medine'ye döndü. Hazreti Üsame Medine'ye dönerken kendilerini ensar ve muhacirlerden kalabalık bir cemaat büyük bir şevk ve heyecanla karşıladı. Hazreti Üsame doğruca camiye girip iki rekat namaz kıldı ve ondan sonra evine gitti. Resulullah'ın Hazreti Üsame'yi çok sevdiğini bilen Hazreti Ömer daima onunla meşveret eder ve el üstünde tutardı. Bir gün tahsisat dağıtılmış ve kendi oğlu Abdullah'a iki yüz dirhem verdiği halde Üsame bin Zeyd'e beş yüz dirhem verilmişti. Abdullah bin Ömer bunun niçin böyle olduğunu bir serzenişle babasına sordu. Hazreti Ömer'in cevabı şu oldu. Evladım, Resul-i Ekrem Üsame'yi senden, babasını da senin babandan daha çok severdi. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh zamanında gerçekleştirilen Ridde savaşlarına da komutan olarak iştirak etti. Nitekim Halid bin Velid'in emri altında savaşan orduya katılarak isyancı Müseylimetül Kezzab'ın ortadan kaldırıldığı askeri operasyonda yer aldı. Hazreti Üsame annesine ve babasına çok bağlıydı. Babasının vefatından sonra daima onun için kurban keserdi. Hazreti Osman zamanında Üsame bin Zeyd'in bir hayli hurma ağacı vardı. Bu ağaçların bütün mahsulünü yoksullara bağışladı. Bütün servetini niçin yoksullara bağışladığını soranlara da annem ağaçlardan daha çok kıymetlidir diye cevap verirdi. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh, Hazreti Osman'ın halifeliğinin son yıllarında gerçekleşen ve onun öldürülmesiyle sonuçlanan hadiselerden özellikle uzak kalmaya çalıştı. O, Hazreti Osman'dan sonra halife seçilen Hazreti Ali'ye biat etmemiş, onun döneminde meydana gelen iç savaşlardan da uzak durmuştur. Niçin böyle davrandığı ve halifenin yanında yer almadığı kendisine sorulduğunda ise şu cevabı vermiştir. Şu anda Müslümanlar arasında savaşlar gerçekleşmektedir. Halbuki ben La ilahe illallah diyen bir kimseyi öldürmeyeceğime dair yemin ettim. Bu gerekçesi sebebiyle Üsame radıyallahu anh, Hazreti Ali ile Şam valisi Muaviye arasında gerçekleşen iktidar mücadelesi esnasında inziva hayatını tercih etmiş, siyaset sahnesinden tamamen çekilmiştir. Kaynaklarda onun bu olaylar esnasında Şam civarında bir beldede yaşadığı zikredilir. Üsame radıyallahu anh iç problemler durulduktan sonra bir süre daha Şam'da kalmış, daha sonra da Medine'ye dönmüştür.
Hicretin elli dördüncü yılında altmış yaşındayken vefat eden Hazreti Üsame, Peygamberimizden birkaç tane de hadis rivayet etmiştir. Bunlardan ikisinin meali şöyledir. Her kime bir iyilik yapılır, o da yapan kimseye Allah seni hayırla mükafatlandırsın derse, onun için en güzel duayı yapmış olur. Kıyamet günü bazı kimseler getirilip cehenneme atılır. Orada bağırsakları çıkarılan adam, eşeğin değirmenin çevresinde döndüğü gibi bağırsağın etrafında döndürülür. Cehennemlikler onun etrafında toplanıp, "Ey filan, sana ne oldu böyle? Sen dünyadayken iyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırmaz mıydın?" derler. O da evet der. Ben iyilikleri tavsiye ederdim, fakat kendim yapmazdım. Kötülüklerden sakındırırdım, fakat kendim uymazdım diye cevap verir. Allah genç kumandan Üsame bin Zeyd radıyallahu anh'dan razı olsun.